Abi ver abi.
Onlar bizim değil ki.
Benim abi.
Çantayı.
Okul sezonu açıldı. Öğrenciler de velileriyle birlikte buraya geldiler. Tabii ki fiyatlar geçen seneye göre daha artmış durumda. Biz de bu duruma üzülüyoruz ama yapacağımız bir şey yok. Öğrencilerin her istediğini alamıyorlar tabii ki de. Yani bazı şeyleri eksik tutuyorlar. Geçim sıkıntısından dolayı.
E ben cuma şuna bak yedi eve bu ne? Ama fazla para.
Kaç tane bırakayım?
Abi bir. Tamam bismillah. Abi ver abi. Nerede? Nerede? Hani ver bir kişi ben Abi biz bir tane öğrenci var. Kalem alacağım yani ne ihtiyacı alacağım. Fiyatı fazla da iyi değil yani. Benim bir tane var.
Sarı yok.
He? Bir tane dört yaşında okula gitmemiş. Benim oğlum üçüncü sınıfta.